Bugün sarı kantaron yağından en etkin nerelerde faydalandığımıza bakacağız. Bu yağın içinde hiperisin ve hiperforin isimli maddeler var. Zaten bitkinin sarı çiçeklerini altı hafta sonunda yağ birleştiren mazerasyon işleminden sonra kızıla dönüştüren madde de bu. Bioflavonoidler, organik asitler ve antioksidanlar açısından çok zengin. O yüzden de birçok rahatsızlıkta antibakteriyel ya da anti-enflamatuar yani iltihap giderici ve bakteri önleyici olarak kullanılıyor. Çok işe yaradığını düşündüğüm, kendimde ve yakınlarımda deneyimlediğim birkaç rahatsızlıktan bahsedeceğim. Ancak öncelikle şunu söylemeliyim. Bu yağı hamilelik sürecinde organ transplantasyonu yani değişimi yapılmış olan kişilerde, kanser tedavisi gören kemoterapi ilaçları alanlarda kullanmamak gerekiyor. Bu yağ bazen içilerek, bazen de dışarıdan uygulanarak kullanılan bir yağ. Özellikle boyun tutulmaları, pozisyon hatası, yanlış pozisyonlarda uyuma ya da boyun düzleşmelerinde yaşadığımız ağrılarda çok etkili. Bir tavaya koyacağınız kantaron yağını, zeytinyağının hızlıca yanacağını da göz önüne alarak elinizi dokundurabileceğiniz sıcaklığa getirip sorunlu bölgeye uygulayın. Çokça uyguladığınızda herhangi bir sorun yaratmaz çünkü vücudun onu emdiğini, ağrının azaldığını, sertleşmiş olan kısımların da yumuşadığını göreceksiniz. Ağrınız inatçı, sertleşme çoksa o zaman bunu birkaç gün sabah akşam deneyebilirsiniz. Yine sıkça rastladığımız sıyrıklar ve çizilmelerde ve kesiklerde hem hızlıca tedavi ederken bir taraftan da iz kalmamasını sağlıyor. Yine ev kazalarının birçoğu yanıklardan oluşuyor. Birinci derece yanıklarda çok etkili. İkinci ve üçüncü derece yanıklarda ise diğer yöntemlere göre, göre üç kez daha etkin olduğu anlaşılmış.
Özellikle de vücudun yanmaya karşı gösterdiği tepki olan ödem toplamayı önlüyor ve ayrıca yanık lekelerinin kalmamasını sağlıyor. Tabii yalnızca evdeki yanık kazalarında değil, tatillerde, özellikle yaz tatillerinde güneş yanıklarında da sıkça kullanılıyor. Ve en çok kullanıldığı yerlerden birisi de sindirim sistemi rahatsızlıkları. Onun için içten uygulamada yapabilirsiniz. Yani aşırı dozlarda olmamak üzere bir tatlı kaşığı kantaron yağını içebilirsiniz. Ayrıca yine dışarıdan bir uygulama için de son derece etkili. Çocuklarda ya da yetişkinlerde konstipasyon yani kabızlıkta genelde verilen ilaçlar dışkının yumuşatılması için bazı kimyasallar ya da yine aynı şekilde kullanılması için lağmana benzeyen küçük tüpte yağlar. Bunun yerine bir yüz temizleme pamuğuna kantaron yağı dökerek oraya masaj yapabilirsiniz. Hatta kulak pamukları ile kantaron yağına batırarak çok minik minik hareketlerle yine yumuşamayı sağlayabilirsiniz. Kantaron yağı doğumlarda doğum izlerini özellikle sezaryen operasyonlarından sonra gidermek için ve gerginlikleri de azaltmak için sıkça kullanılıyor. Ayrıca yurt dışında Saint John's Wort ismiyle anıldığını söylemiştik. Yine onun yağının menopoz döneminde uykusuzluk ve huzursuzluğa iyi geldiği, hatta hafif depresyonlarda serotonini artırdığı söyleniyor. Yani sarı kantaron aslında özellikle doktora ulaşmanın zor olduğu yolculuklarda ya da tatillerinizde mutlaka bavulunuzda küçük bir şişede taşımanız gereken yağlardan birisi.